Ya yıllardır hayal ettiğim bir YouTube serüveni vardı. Hiçbir zaman başaramadım. La gelin bir destek olun, bir abone olun da bir başaralım şunu, beraber başaralım ya. Şu kanalı bir büyütelim. Oğlum ne gereksiz adamların kanalları büyüdü la. Bir kere de benim büyüsün, ne olacak la? Saatlerimiz 1.56. Bir cebimde arabanın anahtarı. Al göstereyim hatta. Anahtarı. Normalde benim bu saatte eşortmanla oturmam lazım bak. Bir cebimde cüzdan, bir cebimde araba anahtarı. Hemen telefonum yan tarafımda. Montum kapının önünde. Bir şey olursa şak atlayacağım yani. Çıkacağım direkt. Gerçekten artık bıktım, bezdim. Arkadaşlar bugünkü aracımız Volkswagen Voyage. Evet dostlar, bugün Volkswagen Voyage ile şöyle antika tarzı bir Volkswagen'imizle, arabamızla beraber Bartın'dan Zonguldak'a gideceğiz. Yolları bilmiyorum. Bir tane şirketin içine geldim. Bıraktım aracımı. Direktman başlayalım abi. 1.8 motorumuz var. Voyage GL ya da CL nasıl derseniz o tarzı geçiyormuş bunun markası. Daha önceden Türkiye'de ben böyle bir arabayı hiç görmedim. Benim eksikliğim de olabilir. Belki Türkiye'de de olmayabilir. Ama bu kasa Golf'lerin hastasıyım da. Bir aralar böyle <laughs> hastasıyım da. Bir aralar böyle diyordum hatta Tofaş satalım da oğlum bir tane Golf yapalım ya. Şöyle antika mantika koyalım abi, MK bilmem kaç bilmem kaç. Yılan gibi yapalım abi, şöyle bir en azından Avrupa olsun falan diyordum. Sonra vazgeçtim. Türk damarlarım, Türklük kanım, böyle kanımdaki Türklük böyle dedi ulan Tofaş dedi bırakılır mı falan dedi. Ondan sonra başımıza gelmeyen de kalmaz zaten. Binmeyin abi Tofaş'a, tavsiye etmem. İçi de böyle gördüğünüz gibi bu arabaların en güzeli zaten abi. İçi böyle bildiğin eski tip koltuklar gibi, ev koltuğu gibi yapıyorlar. Çok güzel, çok konforlu. Yani jilet gibi bir makine. Sesine bakalım. Zaten çoğu modda aynı ses kullanıyorlar. İç kısmına baktığımız zaman bomba gibi yani, araba gerçekten güzel. Şurada barlarımız falan var. Bu air barı mı acaba? Yok. Aracımız normal halini zaten yolda giderken alacaktır. Şimdi haritam kapalı. Yolları birazcık bulmaya çalışacağım. Vallahi birazcık sıkıntı. Böyle bir şantiyeye geldim, şirkete geldim. Güzel bir başlangıç yapalım diye. Kornamız klasik. Sinyal seslerimiz klasik. Ama o kemikli hissiyatı çok güzel. Hadi bakalım bulmaya çalışalım. Bu sefer dedim ki birazcık eski tarz bir arabayla sahil yollarından güzel bir yolculuk yapalım dedim. Arkadaşlarıma dedim bu yolları da göstereyim. Dün gece bir deprem oldu arkadaşlar. Tekrardan herkese geçmiş olsun. Çok kötü hissettik yine. Bu sefer hasar çok fazla değil ama 3 kişinin de 5 kişinin de hayatını kaybetmiş olması çok büyük bir şey. Buradan bütün bu apartmanları yaparken malzeme çalan, oradan buradan kar etmeye çalışan bütün müteahhitlerin tam Böyle de bir içimi dökmek istedim. Terbiyesizlik yaptıysam da kusura bakabilirsiniz. Malzeme çalan adamlardan, insanların hayatını hiçe sayıp bu duruma bizi düşüren adamlardan, bu adamlara karşı saygı maygı yok abi. Bu adamlara karşı terbiye merbiye yok. Bu adamlara karşı kusura da bakmayacağız. Ama hepsi ne oldu? Hop topuk yurt dışına. Allah hepsinin bin türlü belasını versin diyeceğim. Dönüp dolaşıp gene biz çarpılacağız. Neyse, çok fazla kendimizi üzmeye, yıpratmaya gerek yok bu arada. Mecbur artık alıştık bir duruma geldik. Yani artık bu duruma alıştık gibi bir şey olmaya başladı. Şöyle soldan gideceğim. İleriden tabela falan görürüz herhalde. Alışmamamız gereken bir durum ama mecburiyetten alışmak zorundayız. Yani sürekli bir sarsıntılar falan filan. Ne güzel 2 hafta önceki depremin korkusunu atlatmıştım derken bu akşam bir daha böyle bir deprem derken bir de tam oyun sırasında sunucu yaparken bir tanesi öyle vurdu, bir tanesi tam böyle şey tarafında. TikTok'ta yayın yaparken ufaktan bir sarstı. Birazcık da o sarsıntı diyelim 3.6 ya da 5 şiddetinde ya da 4 şiddetinde bir artçının sarsıntısıysa psikolojik olarak artık mahvettiği için bizi gözümüzde büyümeye başladı. Böyle artık oturduğum yerde sarsılmaya başladım. Direkt kendimi dışarı attım abi. Yapacak bir şey yok dedim. Yani çıktım arabaya bindim. O arabanın da aküsü bitiyormuş neredeyse. Allah'tan inmişim, çalıştı. Zaten zar zor çalıştı. Bir haftadır falan yatıyor orada. En son deprem zamanında çıkmıştım. Bir daha çıkmamıştım. Hiç de çalıştırmadım. Yani baksana, bendeki de tedbirsizlik, bendeki de sıkıntı. Neyse, bastım marşa, geziyorum falan. Uzun zamandır da gece vakti dışarıda çıkmadım. Yani gündüz de çok çıktığım söylenemez ama çıkmadığım için birazcık böyle psikolojik olarak biraz <laughs> bayağı bir kafayı yemek üzereyim yani. Delirmek üzereyim gerçekten. Böyle uzakta insanlar varmış gibi görüyorum falan, yaklaşıyorum insanlar yok. Ya sürekli böyle beynim bir yanılsama içerisinde, sürekli bir tedirginlik, bir korku içerisinde artık kendimi güvenlik moduna mı aldım, ne yaptım bilmiyorum yani. Benim gibi durum yaşayanlar varsa psikolojik, gerçekten psikolojimiz bozuldu kardeşim. Psikoloji kalmadı adamda yani. Bu kadar olmaz. Bu kadar olmaz yani, gerçekten olmaz. Bir tarafta Amerika'nın gemisinin sinyal gönderip deprem çıkarttığı var. Bir taraftan da böyle şeyler düşünmüyor da değilsin. Şimdi deprem, yapay deprem vurup insanların hayatını sızdırıp, tamam o gemi başka bir konumda olabilir ama oraya bir şey vurduktan sonra mesela yardım ekipleri gönderiyorlar ya. Bunlar hani 100 kişinin hayatını kurtarıp buraya yerleşip sızabilirler. Farklı farklı planları da olabilirler, bilmiyorum. Yani insanlar hepsi bizim gibi baksa Bu hayat çok güzel bir hayat olur ama kimse bizim gibi düşünmüyor. Video çekerken de şöyle bir hapşırasım geliyor. Bir alerjim var <laughs> benim videoya ya. Vallahi billahi yayında böyle şeyler olmuyor. Video çekerken hapşırasım geliyor arkadaşlar. Evet, Zonguldak sağ taraf doğru gelmişiz bu arada. Hemen şöyle atladım. Yollarımız çok güzel. Arabamız da çok güzel. Ben böyle eski tip arabalara hastayımdır arkadaşlar. Bunların bana böyle ruhu var gibi hissettirir böyle. Bak şöyle spark yapmışlar, bunu da güzel yapmışlar. Farlarımız da yeşil yanıyor. Onlar da çok güzel. Yanık kalsın. Eski tarz arabaları seviyorum. Yani yeniler tamam rahat. İstediğin yere gidiyorsun. Sıkıntı yok. Derdin tasan yok falan filan. Gidiyorsun yani. Bir sıkıntı olduğu zaman yani servis çağıracağın bir arabaya sahip olursan çok kafan rahat. Ama bizim arabalarımız eski olduğu için biz bir tık daha böyle şeyiz. Daha böyle kemik bir araba olsun. Her tarafından böyle tangır tangır sesler gelsin. Ve ondan keyif alıyorum yani ben. Bir tık daha böyle patırtılı böyle gürültülü arabaları seviyorum böyle. Eski tip arabalar. Hani onlarla uğraşayım. Böyle zaman geçireyim. Habire arıza verdikçe böyle sinir olayım. Arabadan soğuyayım. Yaptırınca tekrardan bağlanayım falan. Böyle saçma sapan bir durumun içerisindeyiz. Gerçekten yani çok sıkılmış durumdayım arkadaşlar. Çok bunalmış durumdayım. O yüzden kendim birazcık böyle artık yayınlara YouTube'a attım. En azından bir tık yorum geliyor, bir şey geliyor. Ben de böyle biraz kafamı rahatlatıyorum. Bir sohbet muhabbet oluyor, bir şey oluyor. Hani normalde yalnız yaşamayı severdim ama evlilik muhabbetinden sonra yalnız yaşamak da böyle canımı çok sıkmaya başladı. Ya psikolojik olarak da yoruyor insanı yani. Gerçekten yoruyor. Mesela evlenip eşinden uzakta kalmak zorunda olanlar evlenmesin abi. O çok kötü oluyor. Hani evlenmeden önce bekliyorsun 3 sene 5 sene, biz de bekledik, o problem değil de. Evlendikten sonra abi bir ay bile o 3 seneden daha çok koyuyor insana. Biz nereye gidiyoruz bu arada? Fabrikalara mabrikalara geldik. Zonguldak'a gelmişiz arkadaşlar. Ne yapalım? Şöyle şuradan gidelim o zaman, biraz şehir merkezine girelim. Zonguldak'a geldik de biz Zonguldak'tan bir tık daha bir devam etsek abi. Şöyle ileride Zonguldak'ın ilerisinde ne vardı? Dur bakayım. Şöyle bir Akçakoca tarafları vardı. Birazcık oralara gidelim. Birazcık o taraflara gidelim. Sahil yoluna çıkacağız büyük ihtimalle buradan. Araba da güzel geldi şimdi biliyor musun? Bu arabayla uzun bir yolculuk videosu yapılırmış. O yüzden Zonguldak'a es geçiyorum arkadaşlar. Pas geçiyoruz. Rotamızı bir sonraki şehre kullanıyoruz ve devam. Her türlü devam. Aynen Ereğli, Düzce, İstanbul. Ereğli tarafına gideceğiz abi. Ereğli istikametine gideceğiz. Nereden gideceğiz? Buradan gideceğiz. Güzel.
Buraların yolları çok güzel. Özellikle bir tık böyle köy havasını andıran köy tarzı yerleşim yerlerini. Bandırma ile Gönen arası gibi bir tık da deniz kenarı olacak birazdan ileride sağ tarafımızda komple. Bak körfez manzaralı gideceğiz. Deniz manzarasıyla beraber. Güzel yerler. Yani gerçek hayatta bak şöyle göstereyim sana. Gerçek hayatta devreye kadar falan filan gittim ama Zonguldak tarafına hiç geçmedim. Ya kısmetse bir buçuk ay sonra falan bir Zonguldak Akçakoca taraflarına gideceğim. Birazcık orada bir zaman geçireceğim. Ondan sonra abi çıkabilirsek ver elini, yurt dışı çıkamazsak da welcome to cehennem. Gene döneceğiz dolaştığımız yere yani, yapacak bir şey yok. Artık gerçekten cehennem gibi oldu. Cehennemden bir farkı kalmadı çünkü. Abi sıkıntı ya. Her zaman böyle bir tetik üstündeyiz. Her zaman bir şey üstündeyiz. Mesela bak hala evde oturuyorum. Gece saatlerimiz 1.56. Bir cebimde arabanın anahtarı. Al göstereyim hatta. Bir cebimde arabanın anahtarı. İşte bir cebimde cüzdan. Normalde benim bu saatte eşortmanla oturmam lazım. Bak bir cebimde cüzdan, bir cebimde araba anahtarı. Hemen telefonum yan tarafımda. Montum kapının önünde. Bir şey olursa şak atlayacağım yani. Çıkacağım direkt. Ve bu insanın psikolojisini bozuyor. Yoruyor. Artık yoruldum. Artık bedenim yoruldu. Vücudum yoruldu. <laughs> Beynim artık yoruldu. Gerçekten artık bıktım, bezdim. Bezdim yani. Bu durumu yaşayanlara da Allah sabır versin, Allah kolaylık versin. Gerçekten ne rahat uyku uyuyabiliyorsun, ne bir şey yapabiliyorsun. Artık yavaş yavaş şey psikolojisine girmeye başladım ama bu güzel bir şey. Bir açıdan kötü, bir açıdan güzel bir şey. Kendimi rahatlatıyorum. Ben şimdi buradan kaçarken başıma daha büyük bir şey gelebilir. Öleceksem de uyurken öleyim. Evde öleyim. Azıcık rahat takılayım diyorum ama en ufak bir sarsıntıda gene böyle hazır ol. Hazır durumda hemen böyle bir şey oldu mu hemen kaçacak gibi oturuyorum. Bu çok can sıkıcı bir şey. Bunu atlatmamız lazım ama atlatamıyoruz. Şimdi bilim adamının bir tanesi diyor artık o bölgede deprem olması imkansızdır falan filan. Hasarlı evlere girmeyin. E sen adamlara diyorsun ki bir daha bu kadar büyük deprem olmayacak. Bu imkansız. E kardeşim adam hasarlıysa da olmayacak madem diyor, giriyor. Yani bu kadar da cahil insanlar var. Bu kadar da birazcık da cahillere de yönelik konuşmaları lazım bilim adamlarının. Azıcık çarptık, bu arabanın burnu azıcık uzundu, evet doğru. Devam et baba. Yapıştır. Yani ne oluyor? Sonucunda da insanlar hayatını kaybediyor. Japon bilim adamları çıktı bir de sağdan soldan. Yok orada deprem bekleniyor. Yok şurada şöyle olacak. Yok burada böyle olacak. Ya bir gidin kardeşim ya. Bir gidin ya. Ya fırsat bekliyorsunuz abi. Kendi ülkenizde popüler olamamışsınız. Bir adam olamamışsınız. Bekliyorsunuz fırsat. Deprem olsun da gideyim de Türkiye'de deprem yorumu yapayım. Ya bir bak işine Allah aşkına. Bu arada Ereğli'nin otogarını hiç görmemiştik. Burası da hazır paketlerden kurulmuş bir otogar arkadaşlar. Gayet güzel. Ne yapalım abi? Şöyle Biraz bir geri gidelim. Buraya park edelim bari ya. Bak buralar güzel yerlermiş. Buralar güzelmiş. Gel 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 gel. Gel azıcık gölge bir yer bulursak daha güzel olur. Abi bak bütün park alanları da güneş. Heh. Burası çok iyi. Böyle dışarıdan park edelim arkadaşlar. Arabamız bu arada eski Audi A80'lere falan benziyor. Onların tek kapılı versiyonları gibi duruyor. Yani bayağı güzel ya. Zaten Volkswagen grubu ile Audi grubunun yaptığı arabalar birbirleriyle çok entegreli, çok güzel. Sadece işte logolar, parçalardaki birazcık Volkswagen sert üretiyorsa Audi bir tık daha yumuşak üretiyor ama aynı kasa. Aynı motor. Ama adamlar da işini hakkıyla veriyor. Gayet güzel bir araba. Modun kullanımı çok keyifli arkadaşlar. Tavsiye ederim her türlü. Bu modu kullanmak için de Discord linkimize gelebilirsiniz. Orada direkt sayfanın paylaşım linkini atıyorum. Oradan girip indirebilirsiniz abi. Bu arada Türkiye haritasının yeni versiyonu nasıl indirileceğini görmek istiyorsanız şurada bir yerde bir kart oluyor bak. Tam şöyle söyleyeyim. Şurada bir kart çıktı şu an. Bu karta tıklayıp oradan videoya gidebilirsiniz abi. Bu haritalarda benim gibi oynamak istiyorsanız veya arkadaşlarınızla indirip kurup konvoy oluşturup oynayabilirsiniz. Bu videomuz da bu kadardı. Her geçen gün daha çok kafayı yemek üzere. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.